Sporyayın TV'den herkese iyi günler diliyoruz. Spor haberleriyle karşınızdayız. Galatasaray Medikal Park Antalyaspor maçı hazırlıklarını sürdürdü. Galatasaray Spor Toto Süper Lig'in 4. haftasında Medikal Park Antalyaspor ile oynayacağı mücadelenin hazırlıklarını sabah yaptığı antrenman çalışmasıyla devam etti. Galatasaraylı futbolcular antrenmanın ilk bölümünde düz koşu ve ısınma açma, gelme hareketleri gerçekleştirdi. Ardından dar alanda pas çalışması yapıldı. Antrenmanın ana bölümünde ise dar alanda çift kale maç gerçekleştirildi. Hacıosmanoğlu, Fenerbahçe'ye haksızlık yapıldı demek Trabzonspor'a haksızlıktır dedi. Trabzonspor Kulübü Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu, şike davasında Kas'ta Fenerbahçe'ye haksızlık yapıldı demenin Trabzonspor'a haksızlık olacağını söyledi. Hacıosmanoğlu, UEFA'nın vermiş olduğu cezalar ile Türkiye'nin uygulayacağı cezaların uygunluk arz etmemesi halinde FIFA'nın çok ağır ağır yaptırımlar uygulayabileceği uygulamasında bulundu. Fenerbahçeli boksörler gurur verici güzel bir başarı elde ettik. İstanbul Ahmet Cömert Spor Salonu'nda 4-8 Eylül 2013 tarihlerine düzenlenen 28. Uluslararası Ahmet Cömert Boks Turnuvası'nı milli forma altında altın madalya kazanan Fenerbahçe Boks Şubesi sporcuları Seyda Keser ve Avni Yıldırım gurur verici güzel bir başarı elde ettiklerini söyledi. Fatih Terim, kaybedeceğimizi kaybettik, artık çekinmiyoruz. A Milli Takım Teknik Direktörü Fatih Terim bu zamana kadar kaybedeceklerini kaybettiklerini, bundan sonra ise çekinecekleri hiçbir şeyin olmadığını söyledi. Karşılaşmanın oynanacağı Romanya'nın başkenti Bükreş'teki Ulusal Arena'da düzenlenen basın toplantısına katılan A Milli Takım Teknik Direktörü Fatih Terim, bir mucize arayışı içinde olduklarını ifade etti. Terim, yarın Romanya'nın bizi yenmesi ve berabere kalması halinde neler olacağını hepimiz biliyoruz. Ancak iki şeyi çok iyi net anlıyoruz. Bir tanesi hata yapmaktan korkmamaları, bir tane de yenilmekten korkmamalarını anlatıyoruz. Zaten kaybedeceklerimizi kaybetmişiz. Bundan sonra da çekineceğimiz herhangi bir şey olmaz. Roman milli takımı son dönemlerin en iyi Roman milli takımı. Özellikle Macaristan maçında çok iyi oynadılar. İşimiz seyirciyle de kolay değil ancak ben futbolcularıma güveniyorum diye konuştu. Evet, hatırlatma yapalım. Karşılaşma bugün saat 21'de. Yayınımız sona erdi. Tekrar görüşünceye dek hoşçakalın.